Birinin seni düşünmesini sağlamak için telepatiyi kullanabilirsin. Ama ilk önce biri neden seni düşünmeli ondan bahsedelim. Bir süredir görmediğin eski bir arkadaşın varsa onu aramadan önce birlikte geçirdiğiniz güzel günleri telepatiyle düşünmelerini isteyebilirsin. Aranızda bir anlaşmazlık yaşadığın biri varsa onun seni düşünmesini ve muhtemelen seni affetmesini isteyebilirsin. Bağlantını kaybettiğin biri varsa onun seni düşünmesini ve potansiyel olarak seninle iletişim kurmasının bir yolunu bulmasını isteyebilirsin. Bir terfiye hazırsan patronunun seni ve yaptığın katkıları düşünmesini isteyebilirsin. Biriyle başlamak istediğin zor bir sohbetin varsa onun seni düşünmesini sağlayıp onların zihinlerini etkileşime hazırlamaya başlayabilirsin. Birine telepatik olarak ulaşmak için mutlaka kendi nedenlerin vardır. Bunu sadece sevdiğin birinin gönderdiğin mesajı alıp almadığını görmek için bile denemek isteyebilirsin. Telepatik konuşmalar gizliliğini koruyabilir. Biriyle halka açık bir yerde olduğunu varsayalım. O kişiyle telepatik bir bağlantın varsa odadaki diğer herkes konuşmaya dahil olmadan bir sohbeti sürdürebilirsin. Hiç konuşmadığın bir dili konuşan insanlarla aynı odada bulundun mu? Ne hakkında konuştuklarıyla hiçbir fikrin olmadan senin hakkında konuşmaya devam edebilirler. Bunu istediğin zaman yapabileceğini bir hayal et. Telepatik yeteneklerini güçlendirerek ve telepatik bağlantını geliştirmek için bir partnerle birlikte çalışarak bu yeteneğini daha da geliştirebilirsin. Bu derste birinin seni düşünmesini sağlamana yardımcı olacak iki ipucundan bahsedeceğim. Birinci ipucu. Bol bol meditasyon yap. Düzenli meditasyon yapmak sadece stresini azaltmak ve hayatına netlik getirmekle kalmaz, aynı zamanda psişik yeteneklerini de geliştirir. Bazen sessizce meditasyon yapmayı severim. Diğer zamanlarda ise beyin dalgalarımı harekete geçiren sesleri ve müziği kullanmayı severim. Telepatik bir düşünce göndermeden hemen önce meditasyon yapmana gerek yok. Sadece düzenli meditasyon yaparak zihnini sakinleştirebilirsin. Zihnini sakinleştirmek, mesaj göndermek istediğin kişilere telepatik düşünceler göndermeni kolaylaştırır. Meditasyon ayrıca başkalarının telepatik düşüncelerini almanı ve tanımanı da kolaylaştırır.
İkinci ipucu. Kişi hakkında olumlu düşünceler düşün. Eğer bu kızgın olduğun veya büyük sorunların olan biri ise seni düşünmelerini sağlamak bir yana onları düşünerek zamanını boşa harcamak istemezsin. Bu egzersiz gerçekten iyi bir ilişkin olan veya olumlu düşündüğün biriyle yapman gereken bir şey. Takdir etmek harika bir duygudur ve telepatiye yardımcı olabilir. Bu kişiyi takdir etmenin tüm nedenlerini, onların hayatına nasıl katkıda bulunduklarını ve onları nasıl geliştirdiklerini düşün. Bunlar kendilerini iyi hissettiren türden düşüncelerdir ve birinin seni düşünmesine yardımcı olur. Birine olumsuz düşünceler gönderdiğinde bunu anlayabilirler ama bu onlara iyi gelmez. Neden böyle hissettiklerini anlamasalar da muhtemelen senin hakkında olumsuz hissederek tepki vereceklerdir. İçgüdüsel olarak etrafında olmak istemediklerini hissedebilirler. Birinin seni iyi bir şekilde düşünmesini istiyorsan düşüncelerini her zaman olumlu tutmalısın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.